Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir tatlı ile gene birlikteyiz. Parfe yapıyoruz. Gerekli olan malzemeleri sayıyorum. 2 paket kakaolu bisküvi, 1 paket kakaolu kremalı bisküvi, 1 çay bardağı ceviz, 1 çay bardağı damla çikolatası, 2 tane muz, 3 paket krem şanti, 3 bardak da süt. Ocakta pişmeyecek. Hiçbir şekilde fırını kullanmayacağız. Çok güzel, kolay bir tatlı. Yaz aylarında tüketilen serin serin dondurma tadında güzel bir tatlı yapacağız. Öncelikle 3 bardak sütümüzle krem şantimizi çırpacağız. Bisküvilerimizi böyle elimizle kırdık iri iri. Krem şantilerimizi sütümüze katıyoruz. 2 paket kakaolu, 1 paket sade krem şanti. Krem şantimizi çırptık. Onu dolaba koyduk. Muzları da böyle iri iri doğruyoruz. Cevizlerimizi de iri iri elimizle kırmıştık zaten. 6 tane de bisküvi ayırdım. Kakaolu bisküvi. Onları da süslemede kullanacağım. Krem şantimizi çırptık. Buzdolabına koyduk. O biraz dinleniyor. Bu arada diğer malzemeleri karıştırıyoruz. Bunun içinde kakaolu bisküvi, kakaolu kremalı bisküvi, muz, ceviz, damla çikolatası var. Krem şantimizle bisküvilerimizi karıştıracağız şimdi bu aşamada.
Böyle karıştırdıktan sonra kalıba dökmeden önce biraz da böyle kabın içinde durması gerekiyor. Bisküviler yumuşasın iyice. Daha sonra kalıba dökeceğiz. 15 dakika dursa bu şekilde yeterli olur. Kalıbımıza da streç serdik. Streç film serdik altına. Çocukların sevdiği, bayıldığı bir tatlı bu. Dondurma tadında. Şimdi böyle boşaltıyorum. Bol malzemeli. Buzdolabında 15 dakika bekledi bizim bu bisküvili karışımımız. Buzdolabının buzluk kısmında beklettik. Dondurma tadında pasta olacak. Çocuklar çok seviyor. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Evet, şimdi bunu düzeltelim. Evet arkadaşlar, parfemiz hazır. Buzluğa girecek. 3-4 saat buzlukta kalırsa çok güzel olur. Kalıp kalıp kesilir. Buzluktan çıkınca da bisküvilerle, oradaki bisküvilerle üzerine süsleyeceğim. Evet arkadaşlar, pastamız bitti. Buzdolabında bir gece bekledi. Kıvamı, dokusu çok güzel oldu. Böyle içindeki bütün parçacıklar belli. Meyvesi, çerezi, damla çikolatası, bisküvileri. Hepsi iri iri kaldı içinde. Çok güzel oldu.
Pastamızı bitirinceye kadar buzlukta tutmamız gerekiyor arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Yapanlara da afiyet şifa olsun şimdiden.